Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün akşama ne pişirsem diye düşünüyorsanız hem bereketli hem de çok pratik yapılan harika bir tepsi yemeği tarifiyle geldim. Beli kırık patlıcan kebabı nasıl yapılır? Buyurun tarifine geçelim. Ben 600 gram kıyma kullandım ama biraz fazla geldi, arttı. Siz 500 gram kıyma kullanın yeterli. 500 gram kıymaya 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip güzelce bir 5 dakika kadar yoğurun. Yoğuralım. Kıyma iyice topaklaşıp özleşmeye başlasın. 5 dakika çok olur. Yani 2 dakika yoğurmanız da yeterli. İyice özleşene kadar tuzunu, karabiberini iyice kıyma içine alana kadar yoğuralım. Şimdi patlıcanlarımız var. Patlıcanlarımızı yıkadık. Hemen dış kabuğunu alacalı bir şekilde soyuyorum. Ve diplerinden yapışık kalacak şekilde parçalara ayırıyorum. Bakın bu şekilde, bu taraftan gösterince daha iyi oluyor. Dipleri kesilmeyecek. Bıçak tabana geldiğinde kesmemiş olacak. Bunun için benim yaptığım gibi bıçak kenarlarına bıçak koyup yardım alabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Patlıcanların bütünlüğünü bozmadan dilim kenarlarına birer çizik atarak dilimliyoruz. Bu açıdan daha iyi göründü sanırım. Evet, bu şekilde. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde dilimledikten sonra kıymamızdan küçük köfteler koparıp elimizle sıkıştırıp sıkıp patlıcanlarımızın kestiğimiz yerlerine, ara yerlerine kıymayı sıkıştıralım. Yani o kesikleri kıymayla dolduralım. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde doldurduk. Gördüğünüz gibi kıymam bayağı bir arttı. O yüzden siz 500 gram kullanın. 6 tane patlıcana 500 gram kıyma yeterli olur. Hatta artabilir. Dilimlediğim 3-4 adet domatesi hemen tepsimin üzerine patlıcanlarımızın kenarlarına yerleştirelim. Domatesiyle, biberiyle çok lezzetli bir yemek oluyor. De hala denemeyenler varsa mutlaka denesinler diyorum. Yeşil biberlerimizi de doğradık. Kenarlarına gelişigüzel bir şekilde onları da yerleştirelim.
Şimdi en önemli yemeğimize lezzet verecek kısmı bu kısım. Patlıcanlarımızı kızartmadığımız için çiğsi bir tadı olmaması için patlıcanlarımızın dışını yarım çay bardağı sıvı yağ ile bir fırça yardımı ile komple yağlıyoruz. Fırında kızarmış lezzeti alabilmesi için. Bu işlemi mutlaka yapın. Bir yemek kaşığı salçayı da bir su bardağı kadar suyla sulandırdım. Yemeğime lezzet vermesi için üzerlerinden gelişigüzel gezdiriyorum. Daha sonra patlıcanın her tarafına salçanın lezzeti bulaşsın diye de fırçayla üzerinden geçiyorum. Tüm sebzeler salçanın lezzetini alabilsin. Bu ufak dokunuşlar yemeğin lezzeti için önemli arkadaşlar. Son olarak şöyle gelişigüzel ara yerlerine sarımsak serpiştiriyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı. Bu yemeğin içerisinde fırında pişen sarımsak çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Mutlaka koyun. Evet, yarım su bardağı su ilave ediyorum. Aslında kendi suyunu salacağı için hiç gerek yok. Ama fırında ilk etapta suyuyla pişmeye başlasın diye yarım su bardağı koydum. 250 derecelik fırında yarım saat kadar pişirdim ve yemeğimin finali bu şekilde bakın. Çok güzel hamur gibi pişti patlıcanlarım. Patlıcanın kalitesi de pişmesi için önemli tabii. Eti de güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Çok da kolay, fırına atıp işinize bakabilirsiniz. Ben tepsi yemeklerini çok seviyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Patlıcanımın da pişip pişmediğini gösteriyorum. Ve yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.